bin sekiz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz elli sekiz yılları arasında yaşayan gazeteci, yazar ve kadın hakları savunucusu Nezihe Muhiddin'in yaşam öyküsünün anlatıldığı Kadın Olmanın Günahı isimli belgesel Bodrum'da gösterildi. yirminci yüzyılda Osmanlı Devleti'nde kadını toplum yaşamına dahil etmek, Cumhuriyet rejiminin ilanından sonra ise kadınların siyasal haklarının tanınmasını sağlamak için mücadele eden, ayrıca Kadınlar Halk Fırkası adlı siyasi partinin kuruluş çalışmalarını tamamlayarak Türkiye'deki ilk siyasal partinin kurucusu olan Nezihe Muhiddin'in yaşam öyküsünün anlatıldığı belgesel büyük beğeni topladı. Bodrum Belediyesi'nin destekleriyle Bodrum Kadın Dayanışma Derneği ve Kent Konseyi Kadın Meclisi tarafından düzenlenen Herodot Kültür Merkezi'ndeki gösterime Belediye Başkanı Ahmet Aras, Başkan Yardımcısı Ummuhan Yurt ve kadınlar katıldı. Yönetmenliğini Ümran Safter'in üstlendiği altmış dakikalık filmin senaryosunu Ahsen Diner kaleme aldı. Filmin yapımcılığını Suraj Sharma, görüntü yönetmenliğini Bertan Özer, kurgu yönetmenliğini Fatih Ayyıldız üstlendi. Belgesel filmde Nezihe Muhiddin'i tiyatro sanatçısı Aysel Yıldırım canlandırdı. Türk Kadın Yolu adlı derginin kurulmasına öncülük eden Nezihe Muhiddin, yirmi roman, yaklaşık üç yüz öykü, piyes, senaryo ve operet kaleme aldı.